Arkadaşlar merhaba, İstanbul Teknik Üniversitesi Robotik Kulübü tarafından düzenlenen Unity'ye giriş dersine hepiniz hoş geldiniz. Ben Doğuş Can Korkmaz, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği öğrencisiyim. Aynı zamanda İTÜ Rover takımının yazılım ekibinde yer alıyorum. Eğitimimiz dört hafta sürecek ve bu dört hafta boyunca duyurularımızı İTÜ Robotik Kulübü'nün web sitesinde forum üzerinden yapacağız. İsterseniz öncelikle bir bu hafta yapacaklarımıza göz atalım. Bu hafta öncelikle Unity ortamının kurulumunu, ardından Unity'de proje oluşturmayı, nesne oluşturmayı, sahneye nesne ekleme ve nesneleri sahne üzerinde hareket ettirmeyi, nesnelere komponent eklemeyi ve üstüne örnek olarak materyal atayıp nesnelerin görünüşünü değiştirmeyi, nesneleri prefab'e çevirip tekrar kullanmayı ve nesneleri birbirine bağlayıp relatif konumlandırmayı göreceğiz. Öncelikle Unity ortamının kurulumuna bakalım. Arama yerine Unity Download yazıp ilk çıkan unity üç d nokta com'a giriyoruz. Ardından buradan Download Unity Hub'a tıklıyoruz. İndirdiğimiz setup dosyasını açıyoruz ve kabul ediyorum'a tıklıyoruz. Ardından kurulacak hedef dizini seçiyoruz ve kur diyoruz. Unity Hub'ı kurduktan sonra Unity Hub programını çalıştırdaki tiki işaretleyip bitire tıklıyoruz. Programı açtıktan sonra karşımıza böyle bir pencere gelecek. Bu pencerede Add'e tıklayıp istediğimiz Unity versiyonunu seçiyoruz. Ben son sürümünü kullanacağım. Buradan şimdilik herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Sadece Visual Studio Community'yi indirmeniz yeterli olacaktır. Evet, Unity motorumuzun son versiyonunu kurduk. Ardından projeler kısmına gelip buradan yeni bir proje oluşturuyoruz. Biz şimdi üç D bir proje geliştireceğiz. Bu projeye de eğitim adını verelim ve oluştur diyorum. Projemizi oluşturduktan sonra karşımıza geliştirme ekranımız gelecek. Geliştirme ekranının sol tarafında hiyerarşi, hiyerarşinin içinde ana sahnemiz, ana sahnemizin altında ise ana kameramız ve ışık kaynağımız mevcut. Hiyerarşinin altında daha sonrasında yazacağımız kodların çıktılarını görebileceğimiz konsolumuz mevcut. Konsol kısmının sağ tarafında geliştirirken kullanacağımız dosyaları görebil- görebileceğimiz ve düzenleyebileceğimiz proje kısmımız mevcut. En sağdaki kısım ise nesnelerimizin özelliklerini değiştirebileceğimiz inspector kısmı. Örneğin kameramızın özelliklerine bakacak olursak burada pozisyonunu, rotasyonunu, büyüklüğünü ve kamera komponentinin özelliklerini görüyoruz. Arayüzümüzün üst kısmında ise simülasyonu başlatma, durdurma ve sonraki kareye geçme butonları mevcut. Şimdi sahnemizin üstüne geldikten sonra sağ klik yapıp yeni bir üç D obje oluşturuyoruz. Bu objemizi istersek hiyerarşinin hemen üstündeki Move tool'u ile X, Y ve Z yönlerinde hareket ettirebilir. İstersek Move tool'unun hemen yanındaki Rotate tool'u ile rotasyonlarını değiştirebiliriz. Bu tool'ları kullanmanın yanında Inspector'da gördüğümüz gibi pozisyonunun X, Y ve Z komponentlerini istediğimiz değere atayabilir. Rotasyonunda da aynı şekilde istediğimiz açı değerlerini girip manuel olarak bütün atamaları yapabilmekteyiz.
Oluşturduğumuz nesneye özellik ekleyebilmek için Inspector kısmının altındaki Add Component butonuna tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir liste çıkıyor. Bu listedeki özelliklerden örnek olarak fizik kısmındaki Rigid Body kısmına ekleyelim. Rigid Body komponenti ile nesnemizin kütlesini değiştirebilir, yer çekiminden etkilenip etkilenmeyeceğine karar verebilir ve sürtünme kuvvetlerini değiştirebiliriz. Örneğin yer çekiminden etkilenirken simülasyonumuzu başlatırsak nesnemizin boşluğa doğru düştüğünü göreceğiz. Ancak buradaki yer çekiminden etkilenme tikini kaldırırsam ve tekrar başlatırsam cismim havada asılı kalacaktır. Peki nesnemizin materyalini nasıl değiştireceğiz? Proje kısmına geldikten sonra sağ klik ile Create menüsünü açtıktan sonra yeni bir materyal ekliyoruz. Bu materyalimizin buradan rengini değiştirebiliriz. Daha sonra materyalini değiştirmek istediğimiz nesnemize tıklayıp sağ taraftaki Mesh Renderer komponentinin altındaki materyal kısmına geliyoruz. Ardından buradan yeni oluşturduğumuz materyali seçiyoruz ve menüyü kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi artık cismimiz yeni atadığımız materyalin rengine büründü. Nesnemizi oluşturduk, komponentimizi ekledik ve materyalini değiştirdik. Peki bu nesneyi tekrar nasıl kullanacağız? Öncelikle nesnemizi seçip buradan dosya sistemine taşıyoruz. Burada karşımıza Prefab Asset adında bir şey çıkacaktır. Open Prefab dersek kaydettiğimiz nesnenin pozisyonunu, rotasyonunu, büyüklüğünü ve eklediğimiz komponentleri içerdiğini görebiliriz. Daha sonra buradaki ok tuşundan sahneme geri dönüp aşağıdaki dosya sisteminden sahneme tekrar sürüklersem gördüğünüz gibi yeni oluşacak nesnem de bir önceki nesnem ile aynı özelliklere sahip olacaktır. Peki bu nesneleri birbirine bağlamak istersek nasıl bir ilişki kurmamız gerekir? Örnek olarak yeni bir obje oluşturalım. Bu objenin boyutlarını diğerlerinden ayırt edebilmek için iki katına büyütüyorum. Yeni bir materyal oluşturup bu materyalime de farklı bir renk veriyorum. Ardından yeni oluşturduğum küpümü seçip Mesh Renderer kısmı altında buradan materyalimi seçiyorum. Bu seçimi buradan yapabileceğimiz gibi dosya sisteminden sürükleyip de yerine bırakırsak aynı şekilde atamayı yapacaktır. Şimdi daha önceden oluşturduğumuz kırmızı küplerden birini yeşil küpümüze bağlamayı görelim. Öncelikle bağlamak istediğim küpü seçip bağlamak istediğim küpün üstüne sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi küp ikinin altında küp nesnesi belirdi ve küp nesnesinin büyüklüğü küp ikiye göre değişmiş oldu.
Ben küp nesnesini özgür şekilde hareket ettirebildiğim gibi küp iki nesnesini hareket ettirdiğimde küp nesnesi onun child'ı olduğu için onunla beraber hareket edecektir. Yine ben buradan küp iki nesnesinin boyutlarını değiştirirsem küp nesnesinin de boyutlarının değiştiğini görüyorum. Bu hafta Unity editörü üzerinden göstereceklerimiz bu kadardı. Son olarak sorunlarınızı hızlı bir şekilde çözebilmeniz adına birkaç kaynak göstermek istiyorum. İlk kaynağımız Unity'nin kendi dokümantasyon sitesi. Sol tarafta gördüğünüz menüde simülasyon geliştirirken kullandığımız tüm komponentlerin alt başlıklarını, bu alt başlıklarda ise detaylı anlatımlarını ve örneklerini bulabilirsiniz. Örnek olarak Collider'lar sayfasına bakacak olursak, bu sayfada Collider'ların ne işe yaradığını, çeşitlerini ve nasıl kullanacağımızı bulabiliriz. İkinci kaynağımız Unity Scripting A P I. Bu sayfada da kodlama yaparken kullanacağımız bütün fonksiyonun tanımlarını ve kullanım örneklerini bulabiliriz. Bu sayfayı haftaya daha ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. Üçüncü kaynağımız Unity Answers. Burası bir nevi Unity kullanıcılarının sorunlarına yanıt aradıkları bir forum. Sizin yaşadığınız sorunun da bir başka geliştirici tarafından yaşanmış olma olasılığı çok yüksek ki çoğu probleminizin cevabını burada bulacaksınız. Üst kısımdaki arama çubuğundan anahtar kelimeler ile arama yapabilir. Sonuca ulaşamadıysanız sağ kısımdaki soru sor butonundan yeni bir soru oluşturabilirsiniz. Son kaynağımız ise çoğu yazılımcının sayfalarını arşınladığı Stack Overflow. İleride kod yazarken bu siteden de çokça yararlanacağız. Yine üstteki arama çubuğundan arama yapabilir. Eğer aramalar sonucunda bir çözüme ulaşamadıysanız buradan yeni bir soru oluşturabilirsiniz. Bu haftaki derse katıldığınız için hepinize teşekkürler. Sorunuz olursa forumdan ya da videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.